Merhaba, dünyanın en zengin ülkeleri ve en fakir ülkeleriyle karşınızdayım. Üçüncü sıradaki fakir ülke Liberya. Liberya, zenci kölelerin Afrika'ya geri gönderilmesi amacıyla Amerika Birleşik Devletleri tarafından başlatılan bir projenin ürünüdür. Günümüzde çoğu yerinde hala elektrik olmaması, ülkenin ekonomik durumunun ne seviyede olduğunun anlaşılması için yeterlidir. Yıllık kişi başına düşen gelir ise 392 dolardır. Üçüncü sırada ise zengin ülke Singapur. Singapur'da kişi başına düşen milli gelir 78 bin dolar civarıdır. Öteki ülkelerin aksine Singapur zenginliğini petrolden ya da gazdan değil, uluslararası finans merkezlerinden birisi olması, son yıllardaki Çin başta olmak üzere Asya'daki büyüme bu ülkeye müthiş bir fon akışı yaratmakta. Ayrıca elektronik ürünler üretiminde de iddialı bir ülke konumundadır. İkinci sıradaki fakir ülke Zimbabve. Günlük enflasyon oranı bile birçok ülkenin yıllık enflasyonundan yüksek olan ülkede bir kilo et almak için bavul dolusu parayla gitmeniz gerekmektedir. Kişi başına düşen gelir ise yıllık 385 dolardır. İkinci sırada ise zengin ülke Lüksemburg. Lüksemburg'da kişi başına düşen milli gelir 90 bin dolar civarıdır. Fransa ile Almanya arasında bu küçük ülkenin en büyük geliri düşük vergi oranları sayesinde çektiği yabancı yatırımlardır. İlk sırada ise en fakir ülke Kongo Cumhuriyeti. Eski adı Zaire olan ve 1960 yılında Belçika'dan bağımsızlığını ilan ederek ayrılan Demokratik Kongo Cumhuriyeti, yüz ölçümü açısından Afrika'nın ikinci büyük ülkesi olsa da yaşam standartlarının düşük olduğu ülkede kişi başına düşen gelir ise yıllık 328 dolardır. İlk sırada ve dünyanın en zengin ülkesi ise Katar. Katar'da kişi başına düşen milli gelir 145 bin dolar civarıdır. Katar ekonomisi petrol ve petrol ürünlerinin işlemesine dayalı olarak son yıllarda çok büyük bir gelişme gösterdi. Buna bağlı olarak artan taşımacılık yatırımları, sıfır vergi ile politikası ekonomide büyük değişim göstermekte. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoların devamı için abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.